Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ıslanmayan parmak deneyi yapıyoruz. Malzemelerimiz su dolu bardak.
Toz tarçın.
Bir de çay kası.
Evet.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi Duru'cum?
İlk başta tarçınımızı açıyoruz.
Mete, tarçın güzel kokuyor mu?
Güzel kokuyor.
Evet.
Koklayacağım bir.
Açıyoruz. Böyle. Açtığımız tarçını iki kaşık şeklinde alıyoruz.
Kaşık yapacağız.
Mete mi yiyecek tarçını? Ne yapacağız tarçını?
Ciğer demeyeceğim ki.
Tarçını suyun üzerine koyacağız.
Ah.
Baba koklayacağım bir.
Bir dakika Mete.
Yaydırma ablam, yayılır.
Baba çok güzel kokuyor.
Az gelirse 3 kaşık da yapabilirsiniz. Bu bizim için yeterli.
Evet.
Evet, ilk deneyi Mete yapsın bakalım. Sok bakalım parmağını Mete.
Ne yapacağız şimdi? Parmağımı sokunca ne olacak?
Ah, ıslandı mı Mete?
Aa, bakalım.
Aa,
Yaklaştır kameraya. Aa, hiçbir yeri ıslanmamış.
su yok.
Ama suyun içine sokuyorsun Mete. Bir daha yap bakalım.
Nasıl oluyor acaba?
Aa, bu sihir mi bu yoksa?
Evet.
Olabilir. Ben de deneyeyim.
Sihir
Aa, parmağımız aşağıda iniyor.
Bakın, hiçbir şey yok.
Ben de denemek istiyorum.
Dene bakalım baba.
dedi.
Kocaman aşağıya sokacağım böyle parmağımı.
Sok bakalım.
Aa, sadece tarçın geldi. Aa, son kez Mete denesin.
Ben de sokuyorum.
Evet.
Evet, yo, hiç ıslanmıyor parmağımız değil mi?
Wow.
Evet.
Evet Duru'cum.
Çocuklar bunu evde denemeli. Görüşürüz arkadaşlar.
Ben yapayım bir.